Cerrahinin en sık görülen sorunlarından birisi kasık bölgesi fıtıklarıdır. Inguinal herni, kasık fıtıkları diye adlandırılabilir. Kasık fıtıklarındaki cerrahi müdahale nasıl olmalıdır ve ne zaman yapılmalıdır? Aksi söylenene kadar cerrahideki kasık fıtığı kavramının endikasyonu her zamandır. Yani kasık fıtığı eşittir cerrahi tedavidir. Kasık fıtığı tanısı konduğunda cerrahi tedavi dışında başka bir şansımız yoktur. Kasık fıtığının temel terminolojik açılımları direkt, indirekt ve femoral herni diye adlandırılabilir. Bunlar anatomik bölgelerle ilgilidir ama genellikle kasık bağının etrafındaki doku zayıflığından oluşan bağırsakların veya karın içi organların fıtık kesesi içine girmesinden dolayı şişlik yaratan, ağrı yapabilen, kimi zaman da halk arasında kasık fıtığı boğulması ya da fıtık boğulması diye adlandırılabilen acil cerrahi girişimler gerektirebilir. Bu yüzdendir ki fıtık tanısı konmuş hastalara cerrahi girişimle tedavi etmek gerekebilir.